Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Mutlu pazarlar diliyorum herkese. Şu an uçakta muhteşem dörtlü mevcut.
Uçak tekrardan selamünaleyküm.
<laughs> Lan sen bir dur. <laughs>
Abartma lan.
Tümünü kapatmayı unutmuşum bir dakika. Ha, tamam şimdi oldu.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Atlıyoruz olsa bakalım neler olacak göreceğiz.
Gelen yok mu ya?
Abi, olsun vallahi senden önce paso atlıyorum buraya, hiç kimse yok ya. Hep atladığımız yere atlıyoruz. Bir tane botçuk çıkıyor o kadar.
Hızlı loot atıp çıkarız.
Loot atıp çıktık, Pikado'ya gidelim dedik Furkan'la. Orada da kimse yok.
<laughs> Herkes geziyor.
Herkes geziyor değil abi şu an e, bütün hile yazılımları iptal edildi ya. Oyunda şu an sıfır hile var.
Kim diyor?
Ha?
Kim diyor?
P U B G genel şeyinden açıklama yapmış ya.
Ulan.
A
Oy.
Hilesiz olmaz ki oyun ya.
Biz ne vuracağız şimdi?
karı kız.
Biz bir tek hile vuruyorduk.
Abi ilk atlar atlamaz kar doksan sekiz ne ya? Abi M yirmi dört
M yirmi dört de bulmaz.
Vallahi üç üç eldir hep M yirmi dört buluyorum Sülo.
Şimdi ben buldum.
Ah.
Lan ne oldu?
Mama abi kar bul veririm.
Kar bulayım ver, vereceğim mi?
Hı hı.
Kar.
Bot var senin orada.
Al o zaman.
Tamam abi.
O, bu sefer kar doksan sekizde oynayacağım. M yirmi dört uğursuz geliyor bana hiç. Vuramadan
Yok yok abi sana yakışıyor.
Aziz Allah Celle Celaluhu.
Vereceğim şimdi.
<clears throat> Geçenki e, video umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Teknik bir aksaklıktan ötürü e, nasıl olmuşsa yorumlara kapalı paylaşmışım.
Ne diyor?
Ama bu seferkinde yorumları açık paylaşacağım. Şimdiden özür diliyorum sizlerden.
I got supplies. Supplies.
Kaç izlendi abi video?
Beklenenin azında ya. Ee, PlayStation'daki gibi değil.
Kaç bekliyordun?
Ya hiç olmazsa bir yüz elli iki yüz görüntülenme olsaydı iyi olurdu.
Olur abi ya, dur yeni at.
Ne o ya işaretlediğiniz?
dört. Ben baktığımda en son elli idi falandı.
A- altmış altmış dokuzda falan kaldı. Ama yine iyi yani.
Abone geldi mi?
Abone bir iki tane geldi. Böyle nabzı, nabıza biraz dokunmuşuz galiba. Ben buradan niye atladım ya?
Burada uzun hızlı var.
Watch out! Watch out!
Bana M dört lazım.
Neresi o e, şey dedi?
Uzun hızlı mı?
Ha.
Watch out!
Küçük bir.
Watch out!
A K isteyen var mı? Nur abi.
Nerede lan?
Aa burada bak benim bulunduğum yerde.
Bende var.
Mermi de attım iki yüz tane. Şey yüz tane. İşaretlesene.
I got supplies. I got supplies.
on iki kalibreyi işaretledim.
Şuraya içeri girin.
O altı x.
A K M'i de buldum.
I got supplies.
Çanta var.
Supplies.
Pompalayayım mı?
Bende var.
Uzatma isteyen var mı?
Yok. Oo.
Dik bulsam yeter. Eee mama abi anlat ya.
Ezanı dinliyorum şu an.
Güzel okuyor değil mi?
Güzel okuyor evet. Şey Miramar'a ezan okutuyoruz şu an.
Tabii o. Ne oluyor?
Öyle bir sipir de olmaz yani ya.
Yanımda bot var, vuracak olan var mı? Uzağım ama.
Buraya gelemezsiniz herhalde siz.
Özür diliyorum spreyden ötürü sizlerden.
Kar var bunda.
Kar mı var?
He.
Geldim. Hadi toplanalım.
Mama abi istemiyor musun sen M yirmi dördü?
Fark etmez ya. Karla da oynayabilirim.
Bak ona göre atacağım ben.
Atacaksan alırım ya. Yazık günah.
Nasıl atacaksın ya?
Kar alacak.
Bırak karı bana ya.
Ya o benim daha çok hoşuma gidiyor.
Nerede?
Loot'ta evin dibinde.
Dur geliyorum Silo. Değiştiririz. M yirmi dördü veri, verirsin bana.
Şey, e, Nur abi gel buraya.
Watch out! Watch out!
Ne?
Çabuk gel çabuk.
Ne var M yirmi dört?
Karı boş ver. Karı bırak gel. Sal karı gel. M yirmi dört var mı?
Geliyorum.
Buraları niye lootlamıyorsunuz ki siz?
Biz içerideydik.
Of, sekiz x buldum.
Aşağıda, odada. Odada aşağıda. Burada olması lazım.
Watch out! Watch out!
Buraya bak, üç kask, üç kask, üç yelek. Her şey burada var. Komp al Nur abi.
Uzun hızlı attım buraya.
Yola attım kompu.
Kom keskin.
Alayım mı bunu?
I got supplies. Supplies.
Bir dakika ya.
Kendine al.
Hadi araba bulalım da çıkalım artık. kırk kişi kaldı.
Bak bak ne buldum Nuri abi.
Kompa.
I got supplies.
Ne buldum?
I got supplies.
Oh geldim. Benim de iki yelek yokmuş lan.
sekizi ver abi, altı vereyim.
M yirmi dörtte takacağım oğlum.
Diyor mu?
Al abi, attım buraya.
Hani sekiz?
Buraya attım bak.
dört attım buraya. Yelek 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 yelek.
Hadi gidelim mi?
Nuri abi bu var mı sende?
Hadi gidelim.
I got supplies. I got supplies.
Bu yok. Alayım onu da.
Ah, atladım aşağı be. Neyse yukarı çıkıp alırsın abi.
Mermilerimi harcama Sülo.
sekiz x verecek misin?
Veririm ya, ayıp ediyor. sekiz x köpeğin olsun senin. Al dur geliyorum. Tepede misin?
Atlıyorum ben aşağı. Atladım.
Al.
altı vereyim mi?
Ver tabii amına.
Aynen.
Var mı?
A, dürbünüm yok benim, dürbünüm yok.
Ver ver. Adam sana sekizi veriyor, sen soruyorsun altıyı
Ben dört vereyim.
Tamam.
verdim.
<laughs>
Yam yam ya.
Belki altısı vardır ya.
Yok altım yok ya.
Dürbünü yok adamın.
Adım başta altı çıkıyor zaten.
Aa, üç seviye çanta varmış burada, alayım onu da.
Keşke öteki altıyı alsaydım ya.
Furkan se- senin bir ihtiyacın var mı?
Benim bir ihtiyacım yok ya. Tamamım ben.
Tamam.
Aha arabayı pat pert ettim.
Üçlü evin oraya gidiyorum ben. Orada araba var orada.
Ama abi hadi videoyu biraz eğlendirelim ya.
Hadi eğlendirelim.
Bak fişek atmışlar, eğleneceğiz şimdi. <laughs> Eğlendirecekler bizi.
Hadi.
<laughs> Kabus kimmiş bu kabus? Nerede?
Senin videoları kaç kere izledim var ya.
Çok hoşuna gitti değil mi?
Öf.
İçinde sen olduğun için. <laughs>
Gülmekten öldüm ya. O civciv mevzusu. Tavuk gibi.
Aynen onda ben de takılıyorum ya. Moral. Aa gel. Sülo sülo. Gel. Al bunu kanka.
Bende var.
Ha, bu- tamam o zaman.
Yanaklık da var, vereyim mi? Sen de yoksun.
Vallahi yanaklık iyi olur ya. Eyvallah.
Ben iste yeter baba abi.
Cansın. Şuradan enerji içeceklerimizi alalım. Hadi bir daha yanlan. Yansana. Aa, bana enerji içeceği verdi ya.
Hadi hadi. Oğlum alan dışındayız. Bak gitti ta nereden ya?
Benim bu kulaklıklarda sıkıntı var ya. Arabanın sesini diğer taraftan veriyor.
Ters takmışındır.
Ters takmışındır.
Olabilir ha, bir dakika. <laughs>
Hayırdır ya.
Aynen bak şimdi oldu ya.
Kulaklık nasıl yapacak onu? Patlar mıyız?
Türk takımı var.
Kıran kırana bir mücadele bizi bekliyor. Evet arkadaşlar.
Bin geliyor mu?
Şimdi birazdan patlayacağız. Ben bunu dejavu yaşamıştım daha önce. <laughs>
Adam var solda, adam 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 adam.
Watch out. Watch out.
Kavunu yere geç. Ah be abi, burada niye durdu?
Gel gel.
Gaza gidiyorlar. Ya bu yarım tutamam ben anasını avradını ya.
Bitti bitti. Bir sürü adam bitti.
Ay hafif tutamak kadar kötü bir tutamak var mı ya?
Loot'a bakacak mıyız ya?
Ben bir bakacağım ya.
Bakacağım tabii, tutamam yok. Bu niye böyle gitti acaba bunlar? Baygınlar hala kıvranıyorlar. Hiçbir şey yok. bin doksan sekiz var.
Bottu yani bunlar.
<laughs> Hadi let's go.
Az bir dur, mermi alayım biraz.
Winchester ne ya?
Fakir.
Otomatik kompansatör almışım ha. Bende var zaten. İsteyen var mı?
Alırım ben onu. Ben alırım onu.
Tamam. Şuradan gidelim bir çıkalım artık. Bir...
Tamam bindim.
Ha.
Benzinimiz az, şuna binelim istersek.
Evet arkadaşlar.
Mama abi çok durgunsun bugün ya.
Ya dün top oynadım biraz. Eklem yerlerim ağrıyor.
İzleyici sesini duymak istiyorum.
<laughs> İç ses Süleyman Toka. <laughs> Bir günü şöyle benim bir tane e, bestem var Süleyman. O besteye şarkı yapalım da paylaşalım.
Eyvah.
Söyle bakayım abi.
<laughs> Dur oğlum.
Ay, yok yok şimdi olmaz.
<laughs>
Merak ettim ya.
<laughs> Nur abi biliyor.
Dur o- oyuna odaklanın abi. Bak çok kalabalık.
Bir mırıldan bir bakayım abi nasıl.
Mırıldanayım.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ne gerek vardı ya?
Nakarattan mırıldanacağım bak dur.
Şuraya bir bakalım. Hem bir şarkı dinleyelim.
Allah Allah, bu arabayı döndüremiyorum ben ya.
Neymiş abi?
Biz burada hep fight'a giriyoruz ha, ona göre.
Oy tamam.
He?
Dinle. Yüreğimin dili yoksa gözlerimde güne duruyor.
Üç yelek var yukarıda.
Aşkım. Adamlar var. <laughs> Adam da
Güzel şarkı.
<laughs> Nerede?
değilmiş ya. <laughs>
E abi?
Sana da bana da yeter mi küçük hırsızım?
M dört var burada.
Ağlar. Aramızda yok olurdu büyük sevgimden. Sana son kez söylüyorum, gitme. Ben yürek acısı mıyım? Gönlüne sığmaz mıyım? Sevgim bunu hak etmiyor. Uğruna nelerden geçtim, ne bahar ne yazlar verdim. Takvim ferman ediliyor. Böyle bir şey işte kardeşim.
Bana kompansatör verecektin abi.
Güzelmiş abi.
Attım oraya, almadın mı?
Mama abi gel.
Nereye attın?
Marked a location.
Şarkı söylerken işaretlemeyi unuttum.
Mama abi gel.
Ha, geldim. Oo.
Al. Seversin. Çok fena ses çıkıyor. At, at bakayım.
Yani bana sus dedin yani Sülo. <laughs> Adam susturucu verdi bana ya.
Sana bir tane müzik yapacağım abi. Girişlere koyacağım.
Süper olur.
Sana özel.
Vallahi senin hayranların da izliyor. Mükemmel olur yani.
Telif de yemezsin.
Oh.
Korkusuz süvari. on sekiz dakika olmuş şu an. Yayın yapalı ve bir kill'le hala yayını sürdürmekteyiz arkadaşlar. <clears throat> üç nokta kırk bir.
Tatanga var.
Ne var?
Oyun alanına git. Tatanga elli dört.
Oyunda mı?
Ee,
Dur bakalım. Tümünü açayım da ben bari. Şunu da aç. Komple açıyoruz şu an.
Türkler yine patates. Oo, Kübra var. Evet Kübra. Yayını izleyince göreceksin. Ah öldü.
Jix Kür-, Kübra gitti.
Abi nerede bu millet ya? Şu aşağıda araba mı var lan?
Nerede kapışıyor bu kadar millet anlamıyorum ya.
Atıyor biri. Uzak atıyor.
Hani ya?
Şu taraftan atıyor.
Enemies ahead.
Aşağıdan atıyor.
Of bana attı.
Göremiyorum lan.
Allah ben de göremedim. Aa, Nur.
Gördüm vurdum hemen. Şurada.
Watch out. Watch out.
Bayıldı değil mi o?
Arkada uuu, üç kişi var.
Bitirdim onu. Orada birkaç kişi daha var.
Oo.
Yürü baba yürü yürü.
İki tane yedi orada.
O nasıl bir vuruştu ya? <laughs>
O vuruşu merak ediyorum.
Of. <laughs> Dürbün, dürbün açtım vurdum. Dur bakayım. Şöyle bir
Bomba attım aşağıda bir yere de.
o, oradan yetişmez ya.
Bayağı bir atmışım. Ama bayağı bir gitti. Az daha kaldıydı yani.
Aha.
Temiz mi?
Bilmiyorum. Smoke'lara dikkat edin.
Var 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 da bir kişi daha var. Aşağıda atlıyor.
Bomba attı.
Aşağıda.
Oha oha ben kaç bombayı. Sol sol sol.
Watch out.
Beni alın. Beni alın. Bak şuradan adam geliyor.
Bitti bitti.
Watch out.
Biriniz ona bakın. Şurada adam geliyor.
Watch out. Watch out.
Girmesin.
Bak giriyor, yola bakın.
Watch out. Watch out.
Hani ya?
Gördüm iki kişiler.
Ya benim şöyle adam akıllı bir keskin nişancıya geçmem lazım ya.
İyi. Hala atıyor.
Of! O nasıl bir vuruştu be Mami? Ey Mami, Mami. Ha!
İşaret at.
Kabus gitti, kabusu ben vurdum Nur abi.
Orada daha var mı ya?
<laughs> Geçmiş olsun kardeşim.
Arabaya.
Yayına çıktın, el salla, televole.
Bir de arabaya, arabaya yaklaşın artık. yirmi üç saniye var ha. Bir de arabayı alsın.
O bu alan vurur.
Of! Kirvem! Güle güle kirvem. <laughs>
Oho.
Efsane hareketler
Yayın
Şov yapıyor
bunlar.
şimdi başladı.
ya.
Haydi haydi, coştum bak. Durdurabilen aşk olsun beni.
Hadi alana gidiyor. Al, alana gidiyor alana.
altı saniye hadi hadi.
Ha, şimdi alan öleceğiz, tamam. Söndü hemen ateşimiz.
Hadi ama bak söylüyorum yani.
Şu molotofla bomba taktiği oluyor mu? Olur herhalde. Sesleri de çıkmadı kirvemle kabusun.
Bitti değil mi oğlum?
O değil, ben adam vuramadım.
Bitirdim ikisini. Geldim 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 geldim. Bu ne? Nuri abi beş elli altımın sayısını öğrensen bana küfür edersin.
dört yüz mü?
beş yüz elli bir. Dur.
Hadi bin bin.
Nereye süreyim? Direkt merkezi bir yerde
Burada. Sol, sola bir çık kanka tepeye de.
Burada bir dur bakalım. Hemen gitmeyelim, alan verecek.
Drop var aşağıda.
Aa, adamları gördüm ben.
Az daha
Şu
şurada güzel bir
git.
uca gidip vururuz.
Watch out. Watch out.
cover'a geçeyim dedim de yanlış yerde durmuşum.
Aha.
Şu soldan gelin.
Araba lazım ya, biz karşı nasıl geçeceğiz?
Dur, arabayı alıyorum ben.
Mami sol taraftan gel.
Tamam.
Ya nasıl ölmüyor ben anlamıyorum bu oyunu ya.
Nerede drop mu?
Drop'un orada yok burada ya.
Enemies ahead.
Burada
Başta.
Ay senin araba gibi. Araba yok artık. Bilginiz olsun.
Onlar ters köşeye kaldı. Karşıdan atıyorlar.
Kardeşim öyle kar atılmaz. Bekle yavrum. Görmem lazım seni. Neredesin bebeğim?
Şuradaydı. Şundalar.
Enemies ahead.
Güle güle. Resmini çektim.
Dur daha. Daha ölmedi dur.
Ben soldan girdim içeri.
Bana atıyorlar. Şunları bir zorlasanıza. Bomba nasıl yok ya? Benim pingen mi?
Güle güle. İkinciye head.
İkidir aynı adama headshot atıyoruz ha.
Sizi bekliyorum ha.
O solumuzda adam var.
Burada adam var. İşte ben de şu an.
Solda.
Bu ilk burası temiz.
Çok iyi.
Bir tek binalar var.
Zorla rush attıracaklar.
Uh, molotofu kim attı?
Ben attım.
Ya.
Abi.
Güle güle. <laughs> Evet arkadaşlar, sizler için yine bir win aldık. Herkese saygı ve sevgiler.
Ya molotofa gittim. Kim attı o molotofu?
Kendinize iyi bakın.
O at.
He.
Görüşmek üzere.